Merhaba arkadaşlar. Ekran kartı almak, daha doğrusu alamamak şu an oyuncular olarak en büyük derdimiz biliyorsunuz. Lanet olsun pandemiye, Bitcoin'e, açgözlü parakendecilere, kara borsacılara. Bizim elimizde bunları yola getirecek güç yok. Ancak küfredebiliyoruz, bir de bilgi paylaşabiliyoruz. Bu fahiş ortamda ekran kartı almak zorunda olana yardımcı olabiliyoruz. O yüzden de basit bir video çekelim dedim. Çok kısa olmayacak belki ama elden geldiğince basit tutmaya çalışacağım. Ekran kartı alırken nelere dikkat etmek lazım? Bu fahiş fiyat ortamında bir ekran kartının değeri nasıl tartılır? Ama en önemli konulardan biri GeForce mu tercih etmeli, Radeon mu? Ya da daha doğrusu hangisini ne zaman tercih etmeli? Çok basit, sizin hayatınızı kolay, kolaylaştıracak şekilde anlatalım istedim. Geçen ayda Computex vardı biliyorsunuz ve buradaki açıklamaları da toparladım bir parça. Muhtemelen artık sonbahara kadar da başka büyük bir gelişme olmaz diye düşünüyorum. Bugün daha çok masaüstü sistemlerden bahsedeceğiz ama e, anlattıklarımın çoğu diğerleri için de geçerli. En son dizüstü sistemler ve profesyonel kullanım için de ne tercih etmeli çok kısaca dokunacağım. Şimdi öncelikle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda çok tartışmaya açık, tepki verebileceğiniz, yorum yapmak isteyebileceğiniz birkaç şey söyleyeceğim. Hani bildiğinizin aksi olursa rahatsız da olabilirsiniz. Bunlar neler? Radeon ekran kartları teknoloji olarak GeForce'ların en az dört sene gerisinden geliyor diyeceğim. Ve A M D'nin elinde yakın zamanda geliştireceği, piyasaya sürebileceği D L S S'e rakip bir teknoloji yok. Bunu söyleyeceğim. Ee, F S R dahil olmak üzere. Sonra ekran kartı alırken üç D Mark skoruna bakmak yeterlidir. Bin tane oyunun benchmarkına bakmaya ihtiyacınız yok diyeceğim. Buna da çok itiraz edenler olabilir. Bir de şu an YouTube'da web sitelerinde gördüğümüz benchmarklarda kafa karışıklığı var. Bunlar bizi yanıltıyorlar. Ee, Türkiye'deki arkadaşları bir kenara koyuyorum. Çünkü onlar gayet düzgün gidiyorlar. Biraz daha geleneksel yöntemle gidiyorlar. Ama bu büyük küresel siteler ve YouTube kanalları gerçeklikten biraz kopmuş gibiler. Şimdi bu videoda bunları neye dayanarak söylüyorum bir açıklamada getirmeyeceğim. Havada bırakacağım. Çünkü bu basit hap bilgi videosu. Teknik detaylarla kafa şişirme videosu değil. Detaylara boğulmadan ekran kartı almak isteyene yardımcı olmak amacımız. O yüzden felsefe yapmayacağız. Bana sorarsanız bunlar yanlış bilinen doğrular. Ama mutlaka kimileriniz kızmıyor, kızıp yorum yapmak isteyecektir. Lütfen yapmayın. Bu video ile birlikte bir tane de tartışma videosu hazırlıyorum. Daha uzun, daha teknik, uzun uzun anlatıyorum bunları. Hem bu videoyu çok basit bulup detaylarına girmek isteyenler için hem de yorum yapmak isteyenler, söylediklerimi tartışmak isteyenler için çekiyorum bu ikinci videoyu. Gelin orada tartışalım. Eğer yanı, yayınlamışsam bunu şurada bir yerlere e, herhalde şöyle e, linkini de koymuşumdur. En kötü aşağıdaki açıklamalarda linkini bulabilirsiniz.
Şimdi bir ekran kartı alırken neye dikkat edeceğiz? Ne bizim için çok önemli? Bellek miktarı mı yoksa veri yolu genişliği mi? D D R kaçmış, kaç shader ünitesi varmış, teraflop muymuş, serkflop muymuş? Elbette ki hayır. Teknik ıvır zıvırlarla kafa yormayacağız. Bunlarla hiçbir işimiz yok. Bunları bilmenin sana bana faydası da yok. Bir ekran kartı alırken dikkat etmeniz, değerlendirmeniz gereken dört basit şey var. Bunlar önem sırasına göre temel özellikler, genel performans, teknolojik özellikler ve Ray Tracing performansı. Bakın önem sırası bu. Sizin için en önemlisi ilki, en az önemlisi sonuncusu. Peki bunlar ne anlama geliyor? Çok hızlıca bir bakalım. Temel özellikler dediğim şey çok basit. Alacağınız ekran kartı, bakacaksınız bir, kasanıza sığıyor mu ebat olarak? iki. Güç kaynağınız yeterli mi çalıştırmak için? üç. Fiyatı bütçenize uygun mu? Sonuçta kasanıza sığmayan, güç kaynağınızı patlatan, paranızın yetmediği bir ekran kartını almamalısınız. En önemli ve ilk sorgulamanız gereken şey bu. Özellikle güç kaynağı ve kasa ebatını çok kişi atlıyor, siz dikkat edin. Çünkü kasanızı veya güç kaynağınızı değiştirmeniz gerekirse toplam maliyetiniz değişecek. Onlar da ucuz şeyler değil. Burada, e, açıkça GeForce ve Radeon'lar arasında da çok az fark var. Radeon'lar biraz daha az güç tüketiyor ama on watt yirmi watt kadar pratikte çok büyük fark yaratmıyor. Ama iki marka içinde üst modeller ile daha alt modeller arasında çok fark var. Mesela, mesela GeForce, e, R T X üç bin seksen Ti toplam üç yüz elli watt güç çekerken R T X üç bin yetmişin iki yüz yirmi watt, R T X üç bin altmışın iki yüz watt güç çektiğini görüyoruz. Demek ki beş yüz watt güç kaynağınız varsa R T X üç bin yetmişi geçmeyeceksiniz. Onu da destekler mi açıkçası güç kaynağının kalit-, kalitesine bağlı olarak değişir. Ebat'a gelirsek de benim gördüğüm performansı ama çok yer kaplamayan küçük kasalara girebilecek gibi ekran kartı R T X üç bin Ti var. Ee, biliyorum piyasada asla bulunmuyor. Ee, piyasada bulması en zor olan ekran kartı. Ama yine de kasa ebatı ve güç tüketiminde sıkıntı yaşayacaksanız R T X üç bin altmış Ti aslında en güzel alternatif ma-, maalesef. Ee, diyeceksiniz sende bir tane var, bu benim değil, bu Grogu'nun, e, onun, e, bu video için bana ödünç verdi. Sonra alacak kendisi, e, sabahtan akşam oyun oynadığı için ihtiyacı varmış. Şimdi gelelim, e, ikinci bakacağımız konuya. E, bu genel her oyundaki üç D performans. Biz buna rasterization performansı da diyoruz. Yani diğer bir deyişle oyunun benchmark skoru. Eski, yeni herhangi bir oyunu attık mı önüne benchmark'ta ne performans veriyor? Bu sizin oyunlardaki temel performansınızı belirleyen şey.
Bugün web sitesi ve YouTube kanallarının çoğunda benchmark olarak gördüğünüz şey de budur. Yani bir benchmark'a baktınız mı tablosunda R T X veya, veya D L S S yazmıyorsa bunu görüyorsunuz muhtemelen. Şimdi burası kritik. Eğer GeForce'un G T X veya Radeon'un herhangi bir serisinden bahsediyorsak karttan alabildiğiniz bütün performans da budur. O yüzden bu kartlarda kartın toplam değerini bu performans belirliyor. G-, GeForce R T X'lerde ise farklı olarak D L S S iki sıfır veya R T X açmadan aldığınız performansınız bu. Ee, bakın test sonucu olarak değil, değer olarak söylüyorum. Paranızın karşılığı olarak R T X'ler size genel performanstan fazlasını veriyor. Bunu birazdan biraz daha da detaylı, e, detaylandıracağım. Çünkü bu teknolojilerin performansınıza çok büyük etkisi var. Hem D L S S'in hem de R T X'in. Peki performansı nasıl tartacağız? Çok basit bir yolu var. üç D Mark skorlarına bakacağız. Eğer sitesine girerseniz kartların performansını çok güzel bir tabloda listelemişler. Yanında fiyatları da yazıyor. Aşağıda linki var. Genel perfor-, performansı görmek için buraya bakmak size yeter. Biliyorsunuz, e, üç D Mark'a sentetik diyorlar, gerçek benchmark değil diyorlar, kimileri hileli olabileceğini söylüyor. Bu, bu, bunları çok kafanızı takmayın arkadaşlar. Bunları geçin. Çünkü üç D Max, e, üç D Mark sizi en fazla maksimum yüzde beş yanıltır. Ki oyun testleri de o kadar yanıltır. Diğer videoda uzun uzun anlattım bu konuyu. Burada çok detayına girmeyeceğim. Ama üç D Mark skoruna bakmanız yeterli. Ama burada bir de istisna var tabii. Eğer çok ağırlıklı oynadığınız oyunlar varsa özel olarak o oyunun benchmarkına bakın. Yani ben yüzde doksan G T A oynarım diyorsanız G T A benchmark diye aratın. Ama, e, genel oyunlardaki performans diyorsanız o zaman üç D Mark'a bakmanız yeterli. Şimdi üçüncü bakacağımız şey teknolojik özellikler ve yazılımlar. Ekran kartlarında karşınıza çıkabilecek milyon tane teknoloji var. Ama kafanızı karıştırmayın. Biz sadece gerçekten fark yaratanlara, satın alma kararını etkileyebileceklere bakacağız. Diğerleri ya pazarlama zırvası ya da oyuncuya fark yaratmayacak şeyler. Şimdi bakacaklarımız neler? Bunlar beş tane var. Bunları şimdi ekrana yazıyorum. Bunların en önemlisi bizim için Nvidia D L S S iki sıfır. Bu arkadaşlar son on senede gördüğümüz en önemli ekran kartı teknolojisi. Size en çok faydası olan, hayat kurtaran bir teknoloji. O yüzden D L S S'i biraz uzun konuşacağız. Sizin kararınızı en çok etkilemesi gereken şey bu. Detayını videonun sonuna bırakıyorum. Ondan sonra Nvidia'nın N V Encoder Decoder dediğimiz yazılımı var. Daha doğrusu teknolojisi var. Bu daha çok yayın yapanlar ve video işleyenler için faydalı. Eğer yayın yapıyorsanız veya çok video işliyorsanız Nvidia'yı tek geçmeyi gerektirecek kadar da önemli bir teknoloji. Sonra Nvidia'nın Reflex, A M D'nin Anti-Lag teknolojisi var. Hem Nvidia hem de A M D'de olan bir teknoloji bu ve bu, e, rekabetçi online oyunları, Counter'ı, Fortnite'ı çok oynayanlar için faydalı olan, orada sizin, e, lag'inizi düşüren bir, e, teknoloji.
Yine yayın yapanlar ve evden görüntülü toplantıları çok yapanlar için hayat kurtaran Nvidia Broadcast teknolojisi var. Mesela sürekli Zoom'daysanız kıymetli olan bir teknoloji bu. Son olarak da e, bana her login sorduğunda küfür ettiğim ama kullananın bir şekilde hemen eli ayağı haline gelen Nvidia'nın GeForce Experience yazılımı var. Umrunuzda olması gereken yazılım ve teknolojiler bunlar. Dediğim gibi bunlar dışında çok teknoloji var görebileceğiniz ama bunlar ya zaten her kartta olan özellikler. O yüzden satın alma kararına etkisi yok. Ee, ya az insanın veya sadece profesyonellerin ihtiyacı olacak olan şeyler. Mesela Nvidia'nın Omniverse teknolojisi gibi. Profesyonel değilseniz ihtiyacınız olmaz. Ya da sağladığı faydadan çok pazarlama söylemi olan şeyler. Mesela A M D'nin de Fidelity F X'i biraz böyle. O yüzden siz bu beş teknolojiyi bilin yeter. Bu teknolojilerde de dikkat edin. Daha çok giriş seviyesi veya orta seviye bir ekran kartı alıyorsanız daha çok işinize yarayacak şeyler bu teknolojiler. Ee, çünkü bu teknolojilerin bütçesi dar bütçe, e, bu teknolojilerin bütçesi dar olana faydası daha fazla. Niye? Mesela D L S S performansınızı arttırıyor. Şimdi R T X üç bin seksende performansın artmasa da olur. Zaten almışsın R T X üç bin sekseni ama R T X iki bin altmıştaysan performans artışı daha değerli çünkü daha çok ihtiyacın var o ek performansa. Ya da Nvidia Broadcast sayesinde bir toplantıya girdin mi ucuz kulaklığın, webcam'in, arka dekorunun değeri artıyor. Belki oradan biraz para kurtarıyorsun, harcamaman gerekiyor. E, Reflex ve Anti-Lag zaten ücretsiz online oyunlarda daha çok ihtiyacımız olan teknolojiler. Ee, burada şimdi genel olarak bu teknoloji olayında Nvidia'nın bir parça daha domine ettiğini görüyorsunuz. Videonun başında da söylemiştim. A M D teknoloji olarak yaklaşık üç beş sene geriden geliyor ne yazık ki. Çünkü bütün enerjisini Intel'le rekabete, Ryzen'lere ayırdı son yıllarda ve haliyle iki cephede savaşmak da kolay değil. Peki A M D önümüzdeki süreçte Nvidia'yı yakalayabilir mi? Elbette. Ee, ama bu nesilde ya da bir sonraki nesilde yakalaması mümkün değil. Yani Radeon R X altı bin serisinde değil, yedi bin serisinde değil ama sekiz bin serisinde yakalama şansı var. Eğer bugün çok ciddi araştırma geliştirme yapıyorlarsa ki eminim yapıyorlardır, iki üç sene içinde belki de teknoloji konusunda da biraz daha eşitlendiklerini gele-, görebileceğiz. Gelelim dördüncü bakacağımız özelliğe. Bu da Ray Tracing performansı. Ekran kartı alırken ne kadar önemli, çok tartışıldı bu konu ve halen de tartışılıyor. Hani diğer teknolojiler alt orta seviye için, e, daha iyi demiştik ya, Ray Tracing de tam tersi üst seviye kartlarda daha anlamlı. Niye? Çünkü performansı düşürdüğü için alt orta seviye kartlarda Ray Tracing'i, R T X özelliklerini açmak isteye-, istemeyebilirsiniz de ondan.
Ben halen Ray Tracing'in mal olduğu performansın hakkını verecek bir grafik kalitesine sahip olduğunu düşünmüyorum. Ray Tracing halen yeni ve biraz pahalı bir teknoloji. Hatırlayanlar vardır, R T X iki bin serisi ilk çıktığında çok eleştirmiştim. Çünkü performans yiyor, çok performans yiyor ama az kalite farkı yapıyordu. O zamandan bu yana kartlar da, oyunlar da çok gelişti eskisine göre. Ee, hem daha az performans yiyip daha fazla fark yaratıyor Ray Tracing ama gittikçe de, e, gelişecekler, ona da şüphe yok. Ama halen bence standart haline gelecek seviyede de değiller. Yani belki gelecek sene bir parça daha çok daha fazla oyunda çok daha rahat kullanıldığını, performanslarının rahatladığını görebiliriz. Ama, ama eğer üst seviye ekran kartı alıyorsam da Ray Tracing performansının olmasını isterim. Çünkü Ray Tracing açmayacaksam niye gidip yirmi bin T L'nin üzerindeki bir ekran kartını alıyorum? YouTube'daki kimi popüler yabancı kanallarda çok fazla ama Ray Tracing olmasa da olur muhabbeti olduğunu görüyorum. Zaten az oyunda var, o kadar fark yaratmıyor gibi. Arkadaş, ekran kartını dünyanın parasını veriyorum ben. Ne demek olmasa da olur? İsterse en gereksiz teknoloji olsun. Bu kadar para veriyorsam o özellik benim kartımda olacak. Bunu şöyle anlatayım. Diyelim ki araba alıyorsun. Boydan boya ekran, anahtarsız sürüş, koltuk hafızası, akıllı farlar, frenler, bunlar olmasa da olur mu? Ya elbette şimdi Clio alıyorsan olmasın, mahsuru yok. Ama Mercedes S-Class alıyorsan varsın farları akıllı olmasın mı diyeceksin? Kimse şaşırmasın, yani Ray Tracing'in oyun görüntüsüne, oyun grafiklerine faydası var arkadaşlar. Bunu tartışmak anlamsız. Ne kadar maliyeti var bunu tartışabiliriz. Ama ekran kartınız R T X üç bin yetmiş veya R T X üç bin seksen seviyede ise, yani burada bir ön şart var. O zaman elbette Ray Tracing performansının olmasını isteyeceksin. Şimdi bu dört özelliği, yani temel özellikler, performans, teknoloji ve Ray Tracing'e bakınca piyasadaki ekran kartlarını da ikiye ayırmamız gerekiyor. Bir tarafta daha eski teknoloji olan GeForce G T X ve A M D Radeon R X'ler, diğer tarafta yeni nesil olan GeForce R T X'ler. Niye? Çünkü GeForce G T X ve Radeon'ları bu dört kriterin ikisinde görüyoruz sadece. Yani dişe dokunur teknoloji veya dikkate alınası bir Ray Tracing performansında hiç yoklar. Birbiriyle kıyaslayamıyorsunuz bile. Eğer öyleyse aynı rasterization performansına sahip bir G T X veya Radeon kart alacaksam bunun çok daha ucuz olması lazım ki R T X'e tercih edeyim. Niye? Çünkü dört kriterimizden ikisi yok bu kartlarda. Eğer birbirine yakın fiyattaysa her zaman için R T X'i tercih etmek anlamlı.
Mesela benchmarklara baktın. R X altı bin sekiz yüz ile R T X üç bin yetmiş Ti az çok kafa kafaya yüzde üç beş fark var, e, performans farkı var aralarında. Diyelim fiyatlar da denk geldi. E, az çok onlar da yakın. Hangisini seçmek lazım? yüzde yüz R T X üç bin yetmiş Ti. Ne zaman R X altı bin sekiz yüz alınır peki? Fiyatı çok daha ucuzsa. Peki diyeceksiniz ne kadar daha ucuz olsun? Mesela, e, R T X üç bin yetmiş Ti'ye karşı R X altı bin sekiz yüzü ne zaman tercih etmeli? Basit direkt cevap verirsem yüzde yirmi beş yüzde otuz kadar daha ucuzsa. Kafanız karışıyorsa yüzde otuz fark arayın aynı performans ve fiyattaki iki kart arasında. Ama bakın bu insandan insana, modelden modele de değişir. Sizin ihtiyaçlarınıza bağlı bir şey bu. Üst seviyede Ray Tracing istiyorumdur. Bu fark artar. Alt seviyede yüksek tazeleme istiyorumdur. Bu fark artar. Çok video, video editliyorumdur. Bu fark benim için artar. Ama diyelim ki anti-aliasing sevmiyorum ben. Hiç açmak istemiyorum. O zaman D L S S'in sana bir faydası yok. Onu kullanmayacaksın. Aradaki fark belki yüzde beşlere iner. Önemli olan aradaki teknoloji farkının size ne kadar değer ifade etti. Bu değer insandan insana değişir. Ama yok kafamı karıştırma şimdi bunları hesaplamayayım diyorsan arada, e, aynı rasterization performansını veriyorsa üç D Mark'ta yan yana görüyorsan yüzde otuz fiyat farkı arayacaksın R T X'in, e, yerine başka bir şey tercih etmek için. Burada da tekrar hatırlatmak istiyorum. Bizim için en önemli kriter D L S S ve ilk başta söylediğim YouTube'da ve sitelerde bir dolu yanıltıcı yarım görmemizin sebebi de bu. Çünkü donanım editörleri D L S S'i nereye koyacaklarını çok bilemiyorlar. Onlar da haklı çünkü Nvidia ilk çıkardığında bu teknolojiyi çok yanlış anlattı ve biraz kafa karışıklığı yarattı. Bakın ben D L S S'e bambaşka bir tanım getirip hayatınızı kolaylaştıracağım. Bu çok basite indirgemek ve eksik bir tanım ama hayatı kolaylaştırıyor. D L S S bizim için bir anti-aliasing metodudur. Altında bin tane teknoloji olsun boş verin. Pratikte sizin için anlamı bu, bu kadar. Hani bu T A A, M S A falan var ya, bunlardan biridir D L S S ve içlerinde hem en iyi görüntü verenlerdir hem de <clears throat> hem en iyi görüntü verenlerden biridir hem de performansı düşürmek yerine arttıran tek metottur. D L S S'i bu kadar bilin yeter. Şimdi bunu bir örnekle anlatayım. Tomb Raider üzerinden kıyaslayacağız birlikte. Ee, benim aldığım bir görüntü kalitesi bu R T X üç bin altmış Ti kullanarak aldığım görüntüler üzerinden bakacağız. Şimdi dört farklı moddaki karşılaştırma için yan yana eş zamanlı görüyorsunuz. Anti-aliasing metodu dışında buradaki görüntülerin her şey birbirinin aynısı. Bu kıyaslamada üç şeye dikkat edeceğiz. İlki, Lara'nın saçlarında ve arkadaki ağaçlardaki kırıklar ve o kırıklarla birlikte oluşan titreme efektleri.
İlk videoda o kadar çok ki bu grafikleri mahvediyor. Zaten aliasing dediğimiz de bu. Bu haldeyken oyun oynanmaz bence. Seveni de var. Kimileri anti-aliasing biraz daha bulanıklaştığı için bu modda oynamayı seviyor. Ama bence çok kötü gözüküyor. O zaman ne yapacağız? Anti-aliasing açacağız. Diğer üç görüntüde bu sorun yok. Çünkü anti-aliasing açık. Şimdi farklı görüntü kaliteleri var ama gördüğünüz gibi dördü de az çok bu sorunu çözüyorlar. Şimdi bu görüntülerde dikkat edeceğimiz ikinci şey aliasing sorunu çözülürken görüntünün bulanıklaşıyor olması. Burada özellikle Lara'nın yüzüne bakmanızı istiyorum. İlkinde ne kadar net, özellikle de ikincide bulanış, bulanıklaşıp bu netliğini kaybediyor. Bu ikincisi T A A yani Temporal Anti-Aliasing dediğimiz şey. Bunu sevmiyoruz genelde. Oyuncular da çok eleştiriyorlar. Çünkü kırıkları temizlerken bu sefer de görüntüyü çamur ediyor. Ama üç ve dört numaraya bakın. Bu ikisi kırıkları ile bulanıklık arasında bence ideal bir denge tutturuyorlar. Şimdi son olarak Lara'ya değil arkadaki ağacın gövdesine bakın. Burada da dördüncünün üçüncüye göre net olduğunu göreceksiniz. Ama Lara'nın yüzündeki çamur izlerine bakarsanız da üç numara dört numaraya göre biraz daha net gözükecek. Yani bu üçüncü metot S M E A ve dördüncü metot D L S S aralarında fark olsa da az çok aynı görüntü kalitesini veriyorlar. Yani siz bin dört yüz kırk p'de oyun oynuyorsanız bu iki teknolojiden birini kullanmanız lazım. Eğer Radeon veya G T X kullanıyorsanız tek alternatifiniz S M E A yani üç numara. Eğer R T X kullanıyorsanız D L S S yani dört numarada size açık. Şimdi aynı kartta bu teknolojiler bize ne performans veriyor? Bir zoom out edelim, bu görüntüler görelim diye ben zoom yapmıştım. Ona bakalım. Şimdi bakar mısınız, aynı kart ve ayarlarda S M E A ile D L S S arasında yüzde otuz performans farkı var. Şimdi size yanlış anlatılan da bu. D L S S'in performansa farkını verirken herkes bir ila dördü kıyaslıyor. Yani diyor ki ben D L S S'i hiç açmazsam performans bu, açtım mı bu. Ama peki D L S S'i açmadığında ne açıyorsun? Yani anti-aliasing'siz mi gösteriyorsun? Yoksa yanına bir anti-aliasing ekliyor musun? Sonuçta bu bir ile dördün grafikleri aynı değil. Kaldı ki Tomb Raider yüz F P S'yi gördü mü bu işlemcide darboğaz yaratıyor. O yüzden çok bu farkları da göremiyorsunuz. Şimdi bir de dört K'daki sonuçlara bakın. D L S S'in daha kötü görüntüye göre yüzde on beş, aynı kalitedeki görüntüye karşı yüzde kırk fark yaptığını göreceksiniz. D L S S ile ilgili yanlış bilinen üç şey var. Birincisi bu anlattığım.
Ne oldu? İkincisi, her oyun desteklemiyor diyorlar. Desteklemesi gereken oyunların çoğu destekliyor valla. Bakın size bir liste yaptım. Geçen sene veya bu sene çıkmış ya da çok popüler olan ve çok oynanan grafik performansı isteyeceğiniz yirmi iki tane oyunu listeledim. Eksiği ya da fazlası olabilir ama fikir versin. Geçen sene sistem yenilediyseniz muhtemelen bu oyunlardan biri için yenilediniz. Peki bu yirmi iki oyundan kaç tanesinde yok D L S S desteği? Sadece üçünde. Diğer on dokuz oyunun çoğuna gelmiş, birkaçı da henüz yolda. Şimdi kimi popüler oyunlar yok burada ama yani Among Us'ta da ne bileyim Hades'te ya da desteklesen olur, desteklemesen olur. Oyunda zaten üç D grafik mi var? Kısacası popüler ve güçlü grafiği olan bir oyun eğer özel bir şartı yoksa, mesela Valhalla'nın sponsorunun A M D olması gibi, bütün önemli oyunlar standart olarak destekliyorlar D L S S artık. Şimdi D L S S ile ilgili ikinci bir argüman var. İncelemelerde ve yorumlarda çok sık karşıma çıkıyor. A M D'ye de benzer bir özellik gelecek. D L S S güzel ama Nvidia'ya özel değil, A M D'de de yakında göreceğiz bu özelliği. Maalesef bu mümkün değil arkadaşlar. Radeon sahipleri heyecanla bekliyor bunu biliyorum. Belki biraz umutlarını kıracağım ama benzinli arabaya elektrik motoru takıp bu Tesla oldu diyemezsiniz. Radeon'larda bu teknolojinin altyapısı yok. A M D'nin F S R adıyla çıkarttığı teknolojinin D L S S ile yakından uzaktan ilgisi yok. Bu ancak Reshade'e ya da A M D'nin halihazırdaki C A S dediği teknolojiye rakip çıkmış bir özellik. Diyeceksiniz niye? Çünkü F S R'da önce anti-aliasing yapıyorsunuz. Sonra görüntüyü büyütüp sharpening atıyorsunuz. Yani performansı yüzde elli düşürüp sonra iki misline çıkarıyorsunuz. Kenarlar düzeliyor, dokular dağılıyor. Ne anladım ben bundan? Teknik detaya girmeyeceğim. Diğer videoda bunu uzun uzun konuşuruz. Çok basit anlatacağım dedim ama yine, e, istediğimden çok teknik oldu. Çok uzattım. O yüzden her şeyi atın kenara. Gelin en basite indirgeyelim. Öncelikle şu an almanız gerekmiyorsa, idare ediyorsanız paranız yetse bile ekran kartı almayın. Mesela R T X iki bin sekseni gidip R T X üç bin sekseni yükseltmeyin. Niye? Ya pandemide hani evden çıkmadık ya, hani hastaneler rahatlasın, grafik eğriyi aşağı çekeceğiz diye. Aynı şey. Talebi ne kadar düşürürsek fiyatlar o kadar düşer, o kadar az kazık yeriz. Gerçekten ihtiyacı olanlar da alabilir. Mutlaka ihtiyacınız varsa da açın üç D Mark'tan performanslara ya da çok oynadığınız oyunların benchmarklarına bakın. Performansa göre dizin kartları bulabiliyorsanız, paranız yetiyorsa her zaman için GeForce R T X tercih edin. Eğer aynı performanstaki kartta yüzde otuz kadar fiyat avantajı varsa Radeon'u da düşünebilirsiniz. Peki bu hesabı nasıl yapacağız? Sizin hayatınızı kolaylaştırmak için bir Google Sheets dokümanı hazırladım ben. Aşağıda linki var. İsmi Ekran Kartı Kıyas. Onu kendinize indirin veya kopyalayın. Bu cetvel size ekran kartı almakta hangisi anlamlı olur otomatik hesaplıyor. Çok kısaca nasıl çalışıyor anlatayım.
Önce en üstte sizin için R T X, D L S S ne kadar değer fark yaratıyor bunu giriyorsunuz. Ben videoda yüzde otuz dedim ya, o yüzden yüzde otuz girdim. Ama siz sizin için değer farkı neyse onu koyun. Siz kendi tercihinizi kullanın burada. Sonra altında dolar kurunu güncelleyin. Bunları girince tablomuz aslında hazır hale geliyor. Önce her kartın kağıt üzerindeki fiyatı var, görüyorsunuz. Bu fiyatı alamazsınız elbette, bu tavsiye edilen fiyat. Sonra her kartın Tech PowerUp, Tom's Hardware ve üç D Mark skorları var. Ben biraz daha hani burada hazır elimin altında Excel varken birkaç kaynaktan, sırf üç D Mark'tan değil, topladım. Sonra e, bunları belli bir endekse yerleştirdim. Yani kartların birbirine oranını üç e, benchmark ortalamasında koydum. E, burada birkaç modelde de eksik var altta. Bunlar ben bu tabloyu hazırlarken henüz çıkmamıştı. Siz isterseniz tamamlayın. Sonra bakın e, bu fiyat performans, fiyat endeksinin yanında fiyat performans endeksi var. Bu rasterization performansına bakarak fiyat performans veriyor. Yani sizin yukarıya girdiğiniz değeri henüz hesaba katmıyor. Yanında da sizin R T X değerine göre kendi ayarladığınız var. Orada bir çarpan üzerinden siz ne kadar daha fazla değer veriyorsunuz onu hesaplıyor. Şimdi fiyatlar değiştiği için bu sadece referans aslında. Ee, bu da aslında size yani fiyat performans gösteriyor ama siz o kartları tavsiye edilen fiyatı bulamayacağınız için çok da fikir vermeyecektir. O yüzden geliyoruz piyasa fiyatına. Hangi kartı kaça bulabiliyorsunuz? Bunu artık siz kendiniz araştıracaksınız. Tablodaki fiyatlar Haziran ortası herhangi bir günden alınmışlar ve çoktan yanlışlar elbette. Bunlar değişti. Siz kendiniz bulduğunuz fiyatları gireceksiniz buraya. Farkındaysanız sizin girmeniz gereken yerleri ben mavi ile işaretledim. Mavi yerleri değiştirin. Gerisine dokunmamaya çalışın, bozmamak adına. Fiyatları girince son iki sütundan ilki size kartın ne kadar kazık olduğunu, yani olması gereken satış fiyatına göre ne kadar geçirdiklerini gösterecek. İkinci sütunda sizin aldığınız performans değerine göre fiyat performansı nasıl bunu gösterecek. Yani burada hangi kart daha yüksek skor veriyorsa onu almak daha anlamlı. Böylece bütün kartları yan yana dizip az çok bir kendi içinde, e, karar vermeniz anlamlı hale gelebilir. Bu fiyatlar çok değişti elbette ama o tarihte bakarsanız Nvidia kartlarında kazık oranının biraz daha yüksek olduğunu göreceksiniz. Ben ara sıra kontrol ettiğimde de böyle görüyorum. Bu niye derseniz kara borsada daha çok talep gördüğü için Nvidia kartlar daha zor bulunuyor, daha hızlı satılıyor. O yüzden de zaman zaman Radeon kartları çok daha hesaplı bulabiliyorsunuz. O yüzden diyorum tam Nvidia kartlar teknoloji olarak üstün ama daha ucuza A M D bulma şansınız varsa bunu da kaçırmayacaksınız. Önemli olan sizin akıllı tercih yapmanız.
Peki ya dizüstü bilgisayarlar? Aynı dediklerimin hepsi geçerli. Buradaki en önemli kriter de fiyat. Çünkü uzun yıllardır A M D dizüstü sistemlerde neredeyse hiç yoktu. O yüzden fiyat olarak da çok agresif girdiler. Bu Computex'te yeni duyuruldu. O yüzden henüz piyasada görememiş olabilirsiniz. Ee, ama cidden anlamlı fiyatlara dizüstü sistemler bulabileceğiz gibi gözüküyor. Ee, ama ne kadar laf edilse de Nvidia'nın Max-Q tasarımı ve onun çevresindeki teknolojiler de çok fark yaratıyorlar. Performans ve pil ömrü olarak D L S S iki sıfır dizüstünde hayat kurtarıyor. O yüzden paranız yetiyorsa yine R T X'i tercih edin. Ama dediğim gibi A M D'de de fiyatlar çok iddialı gelecek gibi gözüküyor. <coughs> Az çok, e, genel performansla kıyaslanabilir iki model arasında beş bin lira, sekiz bin T L gibi farklar görebilirsiniz. E, A M D lehine. O yüzden dizüstü sistemler için Radeon'lu modellerin piyasaya girmesini beklemekte bence anlam var. Peki profesyonel kullanıcılar, iş istasyonları, orada her türlü Nvidia platformunda kalmak ve R T X kullanmak şart. Çünkü hem A I hem G P U yazılım desteği hem de Omniverse gibi teknolojiler çok büyük fark yaratıyor. A M D şu an için zaten profesyonel kullanımı çok hedeflemiyor. Ee, evet, şimdi kısaca özetlemeye çalıştığım zaman da iş böyle. Ee, yardımcı olabildiğimi umuyorum. İstediğimden uzun oldu, istediğimden <laughs> biraz daha teknik olabildi. Ama yine de en basitinden anlatmaya çalıştım. Daha çok teknik detayını isteyenler ya da söylediklerimi tartışmak isteyenler, neye dayanarak neyi anlattığımı merak edenleri de ikinci videoya bekliyorum.